Çok ileri gittin abi. <laughs> Türkiye'de mesela bazı yasaklı şeyler var arkadaşlar. Hazal Kaya ile ilgili negatif bir şey söylemek yasak mesela. Bu yasak. Oyunculuğunu beğenmeme hakkın yok. Yasak. Beğeneceksin. Ee, yasak abi. Yasak. Şimdi mesela son zamanlarda Ebrar bayağı sapıttı. Ebrar'la ilgili negatif eleştiride bulunmak istiyorum. Ama Ebrar'la ilgili negatif bir şey söylemek de yasak. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bunlar böyle oturmuş kalıplar. Mesela Hazal Kaya'yı beğenmek zorundasın. Bu bir zorunluluk. Ebrar Karakurt beğenmek zorundasın abi. Ebrar'ı beğeneceksin abi. Yasak abi. Yasak. Yasak baba. Ebrar kim? Abi Ebrar ee, bir voleybolcu. Ebrar. Şu reklamda oynadı.
Reklamında kısa saçlı kız mı olur dediler. Dedim olabilir. Hayallerinin önünde uzun bir yol var, zorlanacaksın dediler. Dedim olabilir. Çok da yüksekten uçma, böyle hayal mi olur dediler. Dedim olabilir. Övgüler kadar eleştiriler de olabilir dediler. E dedim olabilir. Karşılarız. Sen hazırsan tüm hayallerin gerçek olabilir. Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlar zaten hazır.
Şimdi Ebrar ee, voleybol milli takımımızla beraber çok da iyi bir oyuncu bu arada. Çok iyi bir oyuncu. Pozisyonunda bu arada dünyada bir numara olabileceğine inandığım bir oyuncu. Fakat e, maalesef potansiyelini net açığa çıkartamıyor. Bunun da bazı sebepleri var. E, çok meşhur oldu. Önceden beri e, kendisi lezbiyen bir birey. Hani kız arkadaşını falan paylaşan bir insan aslında sosyal medyada. Yani lezbiyen olduğunu gizleyen bir insan değil.
Ee, ama işte bu son milli takımımız, işte bu reklam falan filan, Ebrar çok göz önüne gelince Ebrar'ın lezbiyen olduğunu yeni fark eden bir kitle şöyle oldu. Ne? Lezbiyen bir kadın mı? Ne? Reklamda mı oynuyor? Ne? Başarılı mı? Falan böyle linçlediler falan. Çok da linçlemediler aslında. Ortada bir linç de yoktu ama o ne diyor böyle bir haber yaptı. İşte pembe saçlı lezbiyen işte voleybolcu linçleniyor diye bir haber yaptı. Ondan sonra herkes Ebrar'ın defansına gitti. Herkese, herkes Ebrar'ın defansına gitti. İşte çok inanılmaz ünlendi Ebrar falan filan. Ee, tabii yani anlayacağınız üzere sadece hani lezbiyen değil, aynı zamanda e, biraz da kadın hakları içeren bir e, farkındalık yaratan bir reklam aynı zamanda, işte bu pembe göndermesiyle hani dedim olabilir yani istediğimi yaparım kafasıyla falan.
E dedim
Böyle bir e, misyon yüklendi kendisine. Abi son zamanlarda Ebrar bu işte reklam çıktığı zamanki kız arkadaşından ayrıldı. Son zamanlarda Ebrar eski ayrıldığı kız arkadaşına yapmadığını bırakmadı. Öyle bir siber buliliyor ki, öyle o kadar kötü ki, o kadar kötü ki. Abi dedim olabilir yani. Leş. Yani leş artı leş. İşte mesela ne yapıyor? İşte hareket çekiyor işte. Bu eski sevgilime gelsin falan diye böyle hareket çekiyor falan. TikTok çekiyor. İşte story çekiyor, böyle atıyor. Ayı gibi buliliyor kızı. Kız sırf ondan ayrıldı diye. E abi sen yani gayet normal yurdum insanısın. Hani kadın hakları falan, niye buliliyorsun abi kadını senden ayrıldı diye? What the fuck <laughs> yani ne, ne oluyor lan şu an? Dediğim olabilir yani, bak göstereyim, bir yerde bir tweet serisi vardı, onu bulacağım şimdi. Bulacağım abi. Bulacağız onları abi. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Aha buldum vallahi, tweet serisini buldum. Arkadaşlar vallahi tweet serisini buldum. Şimdi eski kız arkadaşı ee, na Ebrar şöyle şeyler yapıyor. Ne yapacağız senin şu primci sevdanı falan. Bir şeyler atıyor Ebrar. Ondan sonra bunu atıyor. Prenses yaptığım kurbanın canı elbet sinek isteyecekti.
İşte eski kız arkadaşı da tabii cevaplar veriyor.
Hiç anlatmadım sana oysa.
Nispet yapıyor.
Daha çok hikayemiz vardı.
Nispet yapıyor eski kız arkadaşı da. İşte Ebrar da Ebrar da böyle şeyler atıyor bak. Eski sevgilim mekana yeni sevgilisiyle girmiştir.
İnşallah ölsün. Günah deme. Bana günah sana ne?
Ondan sonra unutamadığına dair TikTok'lar atıyor falan Ebrar. Ebrar işte göndermelere devam ediyor.
Sensin.
Hiçbir işi kendi başına başaramayan bebek taklidi yapan aptal sarışın ben mi hayatım mı diye sormuştur. Aptal sarışın muhabbeti yapıyor.
Sensin. Sen.
Makyaj linçi yiyor sonra bu devin. Kimse tarafından sevilmeyen cringe kız. Herkesin kalbinde taht kurmuş ben. İşte linç yiyince gülüyor falan. Kör babaannem daha iyi makyaj yapar falan. İşte bu da İmge eski sevgilisi. Anlayabildiğim tek şey şu: kadının en büyük düşmanı yine kadınmış. Kadınları desteklemek amaçlı yapılan sosyal sorumluluk projesi kapsamındaki reklamda yer alıp sonrasında kadınları aşağılıyor ve hedef gösteriyorsundur. <laughs>
Makyaja geçelim. Sana
Bu da Devin'in e, yediği linç işte, böyle makyaj yapıyor falan, yapamıyor falan.
böyle mi oluyor? Bunu böyle mi olması gerekiyor? <laughs>
Yapamıyor, edemiyor falan. Bundan bir linç yiyor. Neden linç yiyor ben de anlamadım. İşte internet olur. X'ten next olur mu? X'ten hiçbir cacık olmaz. Abi what the fuck is this Ebrar? Bu ne abi? What the fuck Ebrar ya? Siz kimlere göndereceğinizi biliyorsunuz diye bir de yönlendiriyor yani. Utandım amına koyayım ya. <laughs> Yani ee, evet. Evet. Arkadaşlar. Üzücü. Tabii efendim. Ya şimdi mesela Ebrar'la ilgili negatif bir şey söyleyemem. Neden? Çünkü Ebrar Türkiye'de çok seviliyor. Çok seviliyor, çok taraftarı var. İşte bizim aydın insanımız ekstra seviyor. Sırf lezbiyen olduğu için, L G B T birey olduğu için ekstra seviliyor Ebrar. Ee, ama baktığım zaman çok basit hareketler görüyorum. Yani utandım, ben onun adına utandım. Yani eski sevgilisine göndermelik bully videosu hazırlayıp internete koyuyor, gönderin diyor kıza falan. <laughs> Ne yapıyor yani? What the fuck? Şimdi bununla ilgili herhangi bir negatif bir şey söyleme hakkımız yok ama. Çünkü Ebrar çok seviliyor. Bir de lezbiyen.